Türk oyun sektörünün mihenk taşı Erzurum'dur. Birçok kişi oyunu gördükten sonra bunu yap ben daha iyisini yaparım diyerek.
Around the enemy attacks.
Aa, ben de onu göstermek istedim ya. Gerçekten ben mesela o adamla taşak geçmeye çalışmıyordum. O drama hala nasıl çıktı bilmiyorum. Ben de millete onu göstermeye çalışıyordum yani. Bu proje o kadar zor bir şey değil. Bir haftada yaparsınız. Tamamen onu gösterdim. Harbiden onu gösterdim. Yani adam niye o kadar alındı bilmiyorum ama değildi. Hiçbir zaman değildi. Ama biz Unreal'ın o hangi sürümünde yaptığımızı unuttuk. O yüzden Kars oyununa ara verdik. Yani Unreal çalışıyor da hangi sürümde yaptığımızı unuttuk tamamen biz. Sonra aklımıza geldi de biz Unreal'da değil, Unity'de yaptık. Tüh. <laughs> Bak Allah'ın işine. Çok iyi ya. Yani gerçekten çok iyi. Update geldi, dış minnaklar geldi, o yüzden geliştiremiyorum. Ama iyi tokatladı. Tam bir rug pull. Erzurum Long Link'ın Unreal Engine assetli hali. Daha da kötü hali abi. Hiçbir şey yok. Erzurum'da hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani Erzurum'da game design yok, gameplay yok. Assetler zaten dümdüz drag and drop. Hiçbir şey yok. Dümdüz hiçbir şey olmayan bir oyundu. Cami var ama. Let's fucking go. Ya biz yemin ediyorum. Abi, bu ara biz Kars'ı yaparken niye o kadar kastık onu da bilmiyorum. Kars'ta Procedural Movement Generation var. Procedural demişim pardon. Neydi lan onun ismi? Procedural değil. Beynimi unuttum. Aa, neydi lan o? Hatta biz bu arada Kars'ı procedural yapıyorduk. Inverse Kinematic var. Ha pardon. Karakter movement'ı inverse kinematic'le çalışıyor. Niye hiçbir fikrim yok. Yapası geldi. Yani sadece yapmak istedik, öyle yaptık. Build mekaniği koyduk. Niye hiçbir fikrim yok. Build yapabiliyorsun oğlum bu arada. Birçoğunuz onu bilmiyor da. Bayağı bildiğin Kars'ta build yapabiliyordun. Şeylerin, hayvanların AI'yı var. Ama AI'yı şöyle çalışıyor. Onu mesela çok takip edemiyorsunuz ama geyikler beraber dolaşıyor. Ayı tek başına dolaşıyor. Ayı geyiklerin bölgesine girerse veya insan geyiklerin bölgesine girerse geyikler o bölgeden toplu bir şekilde uzaklaşıyor. Yani böyle bir AI paterni var bu arada. Hatta bir geyik tek başına kalırsa yuvarlak çizerek gittikçe böyle spiralle daha fazla uzağa dolaşıyor ki geyikleri bulabilsin. Niye var hiçbir fikrim yok. Niye ben onu yazdım gerçekten hiçbir fikrim yok. Onu yazdım. Niye bu kadar kastım hiçbir fikrim yok ama mesela.
Tam bir komedi. Çok çok biz niye gidelim ya? Asıl en doğru karar prosedüreli bırakmamızdı. Biz en başta prosedürel yapacaktık bütün şehri, bütün şeyi. İsmi nedir onun? Map'i. Çözdüm bu arada. Prosedürel yapmayı da çözdüm. Ne demek? Map her girdiğinde farklı olacak. Herkes için farklı map olacaktı. Herkesin map'i farklı yerde. Herkesin şey, yani şöyle söyleyeyim. Küçük köyleri ve dağları ve köyler arasındaki yolları prosedürel olarak yapabiliyordum. Yaptık onu bu arada. Çalışıyordu. Sıkıntı Weather plugin'i ile Weather'ı uğraşmamıştık. Plugin olarak, asset olarak kullanmıştık. Weather plugin'i ile yollar çakıştığı için yolları karlı yapamıyorduk kar yağdığında. O da beni çok tilt ettiği için Weather'ı kaldırmıştık. Şey pardon, prosedürleri kaldırdık. Stabil bir tane ben map yaptım, onunla yaptık. Hatta yaptığım map de prosedürel. Yaptığım map'i de kendim yapmamıştım. Prosedürel generation'dan üretmiştim. <laughs> Tam diyorum ya, tam bir şeydi. Hatta evet, bu arada bir dakika. Bilmediğiniz salakça şeylerden birisi Kars oyunundaki ya ürettiğimiz prosedürel map Erzurum'un topografisinden üretilmiş durumda. Erzurum'un yükseklik alçaklık topografik map'inden üretilmiş. O yüzden Erzurum'un topografik map'ine çok benziyor. <laughs> Bir de o vardı. Onu unutmuşum tamamen. Onu öyle bir şey yaptığımı tamamen unutmuşum. Şimdi hatırladım. <laughs> Düşününce hatırladım. Çünkü öyle bir şey yaptım ben gerizekalıyım. Hacıladım. Erzurum'un kendisini hacıladım abi. Bildiğimiz yer Erzurum. Aynen, onun datasını çok rahat bulabiliyorsun ya. Çok komikti, çok komikti. Harbiden game design garip. Bizim yok game design oğlum Erzurum, biz o Kars oyununda game design yoktu ki. Çünkü biz Erzurum oyununun yapılabileceğini bir haftada 2 haftada göstermek istedik. Hani Erzurum oyununda game design yok ki, kopyalarken aynısını yapıyorduk. Yani biz tamamen şeyi göstermek istiyorduk orada hani. Adamı bu arada şey de değil de adamın emeğini falan çöpe atmak falan da değildi. Çok enteresan bir şeydi. Biz tam tersinde bizim asıl bak planımız neydi biliyor musunuz? Şeyde bu Kars'ı yapmakta. Ama bizim tamamen amacımız ilk o oyunu yapmaya başlamadaki amacımız aslında biz devlog yapacaktık. Bunun gibi devlog yapacaktık abi.
Bunun gibi değil de hani diğer az önce gösterdiğim oyunlar gibi bir devlog yapacaktık. Bayağı bildiğin hani 2 aya uzatıp yaptığımız feature'ları anlatan, şöyle yaptık, böyle yaptık, daha teknik olmayan devlog yapacaktık. Ondan sonra olay bürüdü. Aptalca bir noktaya çekildi bütün olay. Biz de dedik ki salalım, oyunu çıkartalım. En azından millete şeyi gösterelim. Oyun yapmak zor bir şey değil temeli. Keyifli yapmak zor bir şey ama hani Lego parçalarını birleştirmek zor bir şey değil. Yani oyun yapmak, yani o şeyi en azından kıralım diye. Ama keşke drama öyle aptal bir yere gitmeseydi de şey yapaydık. Hani çünkü ben de mesela o zaman Unity öğreniyordum. Fuat da Unity öğreniyordu. Hani o zaman biz de Unity'yi yeni yeni öğreniyorduk. Ben hala mesela şey öğreniyorum. Yani Unity'yi arada öğrenmeye çalışıyorum. Hani mesela Unity'de ben yokum. Fuat çok iyi biliyor mesela. Diyorum ya, bu onunla alakalı. Ya çok üzücü. Şu an ölmüş. Fuat çok iyi biliyor. Fuat Unity'de çok çok iyi şu anda. İnanılmaz iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Fuat Türkiye'de Unity'yi en iyi bilen ilk 5 kişi içindedir. Ya bunu çok içten bir şekilde söyleyeyim. Fiziksel olarak Türkiye içindeki. Yazılım olarak. Yazılım olarak söylüyorum. Tabii ki farklı şeyler de var da. Çok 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 iyi Fuat. Yani çok iyi biliyor. Yani temelini çok iyi biliyor. Ne kadar sürede o seviyeye geldi? 4-5 sene? 4-5 sene bile değil, 3-4 sene. Ama bak Fuat'ta şöyle bir şey var. İyi yazılımcıda olması gereken, hatta ben yani şöyle bir şey var abi. Yazılımcılıkta minik bir detay var. Araştırmayı bilmen lazım. Yani direkt araştırmayı çok iyi bilmen lazım. Şeyi çok iyi bilmen lazım. Öğrenmeyi öğrenmek istiyor Fuat. Yok, dokümantasyon değil abi. Adam şeyi çok iyi yapıyor. Hani bir şeyi bir duvara vurduğunda mesela bırakmıyor. Direkt bırakmıyor. Gerçekten bırakmıyor. Öyle bir araştırıyor ki, öyle bir şey çözüyor ki bütün olayı. Yani şey yapıyor, inat ediyor ve onu çözüyor bir şekilde. Hani gerçekten bir şekilde çözüyor. Mesela bende o kadar şey yok. Fuat kadar inat yok. Mesela onu ben çok takdir ediyorum. O çok zor olan bir şey. Fuat Gram'da çalışıyor şu anda. Tabii. ChatGPT bence insanlar araştırma skillini köreltiyor. Katılmıyorum ya. Sadece değiştirdi. Sadece bitirdi açıkçası. Daha hızlandırdı bence. Çünkü ChatGPT sana cevabı vermiyor. Evet, yani ChatGPT sana Google'ın daha kötü verdiği şeyi daha hızlı verebiliyor. Yani Google artık geçmişe nazaran daha kötü çalışan bir şey. O yüzden çok çok daha iyi şey. Hemen abone olun.